Merhaba çocuklar. Geometrik cisimlerimize devam ediyoruz. Şimdi bir hatırlayalım bakalım. Geometrik cisimlerinde köşesi olanlar düz yüzeyde yuvarlanamıyordu. Evet, bunlar köşeli cisimlerimiz. Köşesi olmayanlar ise yerde yuvarlayabiliyorduk. Çünkü bunların eğri yüzeyleri vardı. Çocuklar, şimdi bu geometrik cisimlerden biz kare, dikdörtgen, çember ve üçgen çizimi yapacağız. Bu çizimleri yapabilmemiz için bu geometrik cisimlerin düz yüzeyinin olması lazım. Burada görmüş olduğunuz geometrik cisimlerin, yani köşeli geometrik cisimlerimizin düz yüzeyi var. Evet, bu, bu gruptaki geometrik cisimlerimizin bazılarının düz yüzeyi var, bazılarının ise eğri yüzeyi var. Eğri yüzeyli olan kısımla geometrik cisim çizemiyoruz. Evet, bu şeklimizin düz yüzeyi var. Altta, altta düz yüzeyimiz, yüzeyimiz var. Bu ikisinin de düz yüzeyi var. Ama küre şeklimizin hiç düz yüzeyi yok. Evet, tamamen eğri yüzeye sahip olduğu için bununla geometrik şekil çizemiyoruz. Evet çocuklar, düz yüzeye sahip olan geometrik cisimlerimi defterime koydum. Etrafını kalemimle çizdim. Kalemimle çizdikten sonra ortaya geometrik şekiller çıktı. Bakalım neler. Evet, küp. Küpten kare. Evet, silindirden çember. Koniden gördüğünüz gibi yine çember. Dikdörtgenler prizmasından dikdörtgen şekli, üçgen prizmadan üçgen şekli ve kare prizmadan kare şekli çizebiliyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.